Merhaba sevgili izleyiciler, Haber 2022 kanalına hoş geldiniz. Hüseyin ile Güzel Günlere Doğru programının 5. bölümüyle sizlerle birlikteyim. Bugün benim için çok anlamlı bir gün. 27 Haziran, yani tam bir yıl önce mezuniyet törenimizi yaşadığımız o güzel günün yıl dönümü. O gün heyecanla kep fırlattık, sevdiklerimizle kutladık, hayallerimize bir adım daha yaklaştık. Bugün buradan o güzel anıları ve birlikte mezun olduğum tüm arkadaşlarımı sevgiyle anıyor. Hepimize başarı ve huzur dolu bir gelecek diliyorum. Ve şimdi her zaman olduğu gibi gündemin öne çıkan başlıklarına birlikte bakalım. Türkiye'nin içinden geçtiği gelişmeleri değerlendirirken her zaman umudu, dayanışmayı ve güzel günlere olan inancımızı korumaya devam edeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Gündemimizin ilk maddesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin 38. Olağan kurultay iptal etme davası 30 Haziran'da görülecek. İki gün önce CHP eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, kurultay davası hakkında görüşler ileri sürülmüştü. Eğer bultan olarak atandığı zaman kabul ederim çünkü ben gelmem kayyum atanmasından daha iyi dedi ama hiçbir kimse kusura bakmasın, bizim ve gelecekte olacak çocuklarımız hayatı siz gibiler yüzünden mahvoldu. 22 yıl AKP iktidarında son 15 yıl genel başkan olarak kaldınız, hiçbir seçimi kazanmadınız, hiç utanmadan sıkılmadan geri dönmek mi istiyorsunuz, yazıklar olsun. Her seçimde bize umut verip bizi yarı yolda bıraktınız. 2019 seçimleri hariç Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni Yavaş, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni Ekrem İmamoğlu kazandı. Son seçimde genel başkan olarak ilk seçime giren Özgür Özel CHP'yi birinci parti yaptı. Ha ben CHP'li, aklı da ML'yi MHP'li değilim, ben gazeteciyim, ben halkların yanındayım, kadınların yanındayım, sokak hayvanların yanındayım, çocukların yanındayım. Bunun için en önemli olan siz değilsiniz, en önemli halktır. Gündemin iki maddesine geçelim isterseniz. Gazetecilik susturmak istiyorlar. 6 gün önce kanalı üzerinden gündem dair yorumlar yapan gazeteci Fatih Altaylı sözlerini kesip kırıp Cumhurbaşkanı hakaret ettiği gerekçesiyle tutuklandı. Ama sustu mu, pes etti mi? Hayır, boş koltuk olsa bile yayınlara devam ediyor. Silivri cezaevinden yazdığı yazıları ekip arkadaşı okuyor. Herkes izliyor. Dün Halk TV'ye 10 gün yayın durdurma cezası vermişler. Sözcü TV'ye para cezası vermişler. Ama bilmiyorlar, biz susturmazsınız çünkü biz gazeteciyiz. Üçüncü maddeyi kadın cinayetten bahsetmek istiyorum. Ben erkeğim ama her zaman kadınları savunan, her zaman kadınların haklarını savunan bir insanım, erkek feministim. 18 yaşında kız çocuğu nişanlanmışlar, en kötüsü bir canavar tarafından cinsel saldırı yapmış. Sonra canavar nişanlısı tarafından öldürüldü. Polis tarafından gözaltına alırken iyi yaptım demiş bu canavar. Ya bu ne Allah'ınız aşkına, bu ne la, anneleri kızlarını siz öldürün mü diye doğuruyor. İnsan sevdiği insana nasıl kıyar ve kıyamaz, sevdiğin teline zarar veremez. Kurban olur onun yoluna, eğer sevmiyorsan çık onun hayattan, eğer onu seviyorsan her şeyini seveceksin. Onun için mücadele edeceksin, onun kötü diye kesip attığı tırnağını kıyamazsın. Çünkü o sevdiğin tırnağıdır. Argo kelimeler kullanmasın, sevdiğin tek adı vardır, manita değildir, bu adı sevdadır. Biliyorum biraz sinirlendim, kusura bakmayın, özür diliyorum.
Bugünkü Hüseyin ile Güzel Günlere Doğru programı sona erdi. Gelecek programlarında görüşmek dileğiyle mutlu, huzurlu, sevdalı günlere hoşça kalın.